Selam dostlar. Büyük Mayıs indirimleri geldi ve bir sonraki güncellemede neler getireceklerini bizimle paylaştı Gaijin. Bu videoda hızlı bir giriş yaptım. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk başta indirimlerden bahsedelim. Ondan sonra ikinci aşamada da güncellemeden bahsedeceğiz. İndirimler iki aşamadan oluşacak gençler. Şu anda ilk aşamada oyun içi indirimlerimiz ve premium hesap indirimlerimiz mevcut. Bakın şu an araçta alacağınız herhangi bir şey, hatta araç açıyorsunuz ya. Mesela aracın fiyatı yüz seksen dokuz bin olarak gözüküyor şu anda. Bu yüzde otuz indirimli şekilde al-, alacaksınız anlamına geliyor. Bazı arkadaşlar araçları biriktiriyor, satın almıyor. Mesela ben bu aracın fiyatını bin yüz yirmi T L vererek alacağım. Ama indirim yüzde otuz olduğu için yüzde otuzunu kısın. Yani üç yüz dört yüz bin neredeyse kar edeceğim arkadaşlar araç başına. Bu da üst seviyeler için gerçekten iyi bir para birikimi demek. Onun dışında başka nelerde indirim var? Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, premium araçlarda, altın kartalla alınan premium araçlarda yüzde otuz indirim mevcut. Bu arada X P elli artık havadan başlamıyormuş. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Onun dışında gençler şöyle premium hesaplara geldiğimiz zaman bakın altın kartalla alacağınız üç yüz altmış beş günlük ve doksan günlük premiumlar iki bin dört yüz elli T L'ye düşüyor. Peki bu ne zaman geçerli olacak arkadaşlar? Ne zamana kadar geçerli? Bu bir hafta geçerli. Bir hafta sonra peki ne olacak? Şurada gördüğünüz belli başlı araçlara oyunun kendi seçtiği yaklaşık beş altı tane jete, beş altı tane de top tier tanka indirim gelecek. Bu indirim yüzde elli olacaktır büyük ihtimal. Çünkü bakın şu anda sadece yüz seksen günlük premium hesap indirimde. Normalde bin iki yüz T L'ymiş yüz seksen günlüğü ama altı yüz liraya düşmüş, alabilirsiniz. İndirimli fiyat gençler. Veyahut bir hafta bekleyip bir tane premium jet de alabilirsiniz. İkisini de alabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Tabii fiyatlara zam geldi son güncellemeyle. Yapacak bir şey yok. Bu arada F A on sekiz C ve F on altıya indirim gelmeyecek. Çünkü bunlar bir güncelleme önce geldi. Gaijin yaklaşık iki üç indirim sonra indirim getiriyor. Böyle araçlar arkadaşlar veyahut ara indirimlerle küçük küçük indirim getiriyor. Dediğim gibi bu araçlar bir hafta sonra indirime girecek. Belki bir hafta sonra da tekrar bir video çekeriz. Hangi araçlar indirime girmiş diye birlikte bakarız. İkinci olan güncelleme hakkında bahsedeceğim. Bir sonraki büyük güncellemede neler gelecek diye. Güzel özellikler var. Şöyle hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle bir yerden atılan SAM füzeleriyle ilgili bir mod getirmişlerdi oyuna. Zaten bunu sürekli bahsediyorduk. Şu oyunun sesini de biraz kısacağım. Heh, sürekli bahsediyorduk. Yani şunu diyorduk. Arkadaşlar oyun on altıya on altı uçakların havadan kalkarak savaştığı bir oyun olmamalı. Daha farklı modların gelmesi lazım. Hatta ben sürekli diyordum yerden havaya ateşlenen Roketler de var. Bunları niye eklemiyorsunuz? Havadan T ebesinin nikahından uçan uçakları bunlar görmesi lazım falan filan. O kadar rahat atamamaları lazım. Sadece A M füzeleriyle olmuyor diyorduk ki böyle bir mod oyuna ekleyecekler. Hatta başka başka modları da ekleyeceklerini söylüyorlar ilerleyen aşamalarda. Gayet güzel. Oyunun çeşitlenmesi lazım arkadaşlar. Nasıl bir C S G O'da beş altı mod varsa ya da nasıl bir Valorant'ta beş altı farklı mod varsa veyahut bir P U B G'de mesela hızlı bir hızlı modlar varsa bu oyunun eksiği de oydu. on altıya on altı oynamak istemiyorum kardeşim ben. Gerekirse iki versus iki oynamak istiyorum. Veyahut yer hedeflerini avlamak istiyorum sadece ya. Ben bir oyuna gireyim, yer hedeflerini avlayayım gibi gibi. Sizin bu konu hakkında düşüncelerinizi de yoruma bekliyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda tartışalım. Sonraki etkinlik aracını olarak da gençler. Bu arada şurada daha detaylı şeyler de var. Buradan okuyabilirsiniz bu Seed etkinliği hakkında. Bunun linklerini paylaşacağım. Hatta siz de kendiniz Steam sayfasından da görebilirsiniz. Etkinlik aracı bir tank geliyormuş. Ondan sonra da bir adet uçak gelecek. Bir de gemi gelecekmiş ve bir ay etkinlik olmayacakmış. Neden acaba böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama bir ay etkinlik olmayacak. Dünya Savaşı modu hakkında bir şeylerden bahsetmişler. Ama gençler Seed'i test ediyoruz demiş. Dünya Savaşı modu hala geliştirme aşamasında. Dünya Savaşı modu gelmeyecekmiş. Yaklaşan büyük güncellemelerde araçlar kısmında dostlar birkaç araç var sizde bahsetmem gereken. Öncelikle farklı büyük gemiler geliyor diyorlar. Gemiler hakkında fazla bilgim yok. Uçaklar hakkında biliyorum. Uçaklar hakkında da bakın A B D için oldukça havalı bir helikopter. Japonya için bir jet de dahil. Japonya için jet. Arkadaşlar büyük ihtimal Japonya için gelecek jet şurada gördüğünüz F iki olacak. F on altıya benzeyen bir uçak. F on altıdan ama boyut olarak bir miktar daha büyük bir uçak. Gördüğünüz gibi neredeyse <laughs> ya bu kadar büyük mü bilmiyorum ama perspektiften de kaybetmiş olabilir burada. F on altıdan büyük olduğu kesin bu uçağın. Heh, şöyle göstereyim. Bakın F on altı C F iki A gördüğünüz gibi böyle bir fark var arasında. Nasıl bir uçak olacak bilmiyorum ama büyük ihtimal Japonya'ya gelecek uçak o arkadaşlar. Onun dışında şöyle birkaç bir şey daha göstermişler. Bir araç var gördüğünüz gibi burada, ne olduğunu bilmiyorum ama zırhlı personel taşıyıcı gibi bu. Z P T gibi veyahut böyle bağlantısı olan bir şeyi de göstermişler. Artık birbirlerini bağlayacaklar mı? Ne yapacaklar? Onu da dev bloklar gelecek hafta başlayacak diyor. Yani gelecek hafta bunları yavaş yavaş duymaya başlayacağız. Artık yeni bir güncelleme gelecek arkadaşlar yakın arada. Harita görsel yükseltmeleri, bakın haritaların bazılarını güncelleyeceklermiş. Sürekli güncelliyorlar zaten. Berlin ve Kuban haritaları güncellenecek. Şu da Berlin haritasının güncel görü-, gözü-, görüntüsü. Gayet güzel gözüküyor bu arada. Arkadaki duman efektleri falan filan on numara. Bu arada Falkland Adaları diye bir hava haritası gelecek. Şöyle göstereyim Falkland Adalarını.
Şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gayet tatlı bir düz ova ve deniz olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Fazla yükseltisi yok gibi duruyor. En azından fotoğraflarında o şekilde. Şurada bir miktar dağlar var. Gayet güzel bir harita eğer ekleyecek olurlarsa ama bir ara oyunun bataklığı vardı ya, sürekli bulut geliyordu. İnşallah onun gibi saçma sapan şeyler olmaz çünkü gayet güzel gözüküyor. Araç ipuçlarının iyileştirmesi gençler, şimdi oyun başladığımız zaman taba bastığımız zaman araçların isimleri yazıyor da artık dostlar video biraz duraksadı. Neden duraksadı? Çünkü mikrofonum inanılmaz derecede saçma sesler çıkartmış, cızırtılar çıkartmış. Asla sesim anlaşılmayacak şekilde patlamış sesim. Her neyse şimdi devam ediyoruz. Teknik aksaklıklardan dolayı biraz ara verdik. Araç ipuçlarının iyileştirilmesi. Burada neyden bahsediyor gençler? İki şey şekilde yorumlayabiliriz bunu. Şimdi o iki şeye gelmeden önce tab bastığımız zaman araçların ismi çıkıyor ya orada. Su otuz S M mesela. Veyahut F on altı C diyelim. Son düşmanla bir versus bir kaldınız. Tab basıyorsunuz. Kendi aracınızın özelliklerine bakıyorsunuz. Bir de düşman aracının özelliklerine bakıyorsunuz. Böyle olabilir. Düşük seviyelerde bilmediğiniz uçaklar için iyidir bu arada bu özellik. Çünkü her uçağı biz Google'dan açıp araştırıp bakıyordum ben hızlarına falan. İlk başta oyunu bilmediğim zamanlarda. Şu an bile bazı uçakları bilmiyorum gerçekten. Bu şekilde yapılıyor. Ama gençler ikinci seçenekte araç istatistikleri diyor. Acaba oyuncunun araçla, araçlı olan istatistikleri mi? Çünkü bunlar da açık zaten. Mesela Su otuz S M'le sen otuz kill almışsındır. on defa ölmüşsündür. Öyle bir oyuncu gelirse karşınıza adam mesela K D'si beş o araçla. Ona bir duraksarsınız bir versus birde veyahut daha dikkatli dogfight atarsınız gibi gibi veyahut oranı düşükse adamın daha rahat takılırsınız. Veyahut iki tane düşman var. Önce iyi olanı gidip sonra kötü olanı kesebilirsiniz gibi gibi şeyler de düşünüyorum arkadaşlar. Olabilir. Bakalım hangisi şeklinde gelecek. Diğer özelliğimiz V F X güncellemesi. Bunda da zaten oyuna sürekli getiriyorlar. Daha güncellemişlerdi. Daha iyi hale getirdiklerini söylüyorlar ve gençler bunu sürekli devam edeceklermiş. V F X güncellemelerini. Devamı gelecekmiş. Bu da şöyle gördüğünüz gibi oyunun grafikleriyle alakalı. Tabii bu gelen güncellemelerle artık oyunun ağırlığı da yükü de F P S'i de daha çok düşüyor gençler. Yükü artıyor, F P S'imiz düşüyor. Onun için yeni ekran kartları gerekiyor. İyi mi kötü mü size bırakıyorum değerlendirmeyi. Optimizasyon olarak yine iyi bir oyun ama bir yerde de patlıyor. Yakıt boşaltma da gelecekmiş. Bu bence en ilginci şu an gelenlerden. Gençler şöyle yakıt boşaltabileceksiniz. Hani çok yakıtınız varsa boşaltabiliyorsunuz bir miktar. Ama şöyle de bir zor yanı var bunun. Yakıt boşaltırken arkadaşlar yakıtınız alev alabiliyormuş. Tamam uçağınız alabilir de yanında mesela başka bir uçak gelip şu afterburner ile sizin yakıt boşalttığınız yakıtı yakabiliyormuş. Veyahut arka tarafta sağda solda bir füze patladığı zaman onun kıvılcımları bu yak- yakıtınızı yakabiliyormuş. İlginç olacak. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Onun dışında yakın arada da güncelleme gelecek. Bunu tekrar mı söylüyorum bilmiyorum ama kafam o kadar karıştı ki yine söyleyeceğim.
Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Öncelikle gerçekten önemli. Zaten haftada bir video çekiyoruz. Siz de biraz destek olun ki kanal ilerlesin. İlerleyen zamanlarda yayınlara devam edeceğiz. Özellikle yazın çok güzel her gün yayın yapacağız. İnşallah. Tabii söz vermiyorum ama sağlığımız ve durumlar el verirse bu şekilde olacak. Onun dışında gelecek hafta güncellemeler başlayacak. O zaman da daha detaylı videolar çekeriz. Şu indirimin de ikinci versiyonu, yani şu araçlara geldiği zaman bir tane daha video patlatırız. Hatta o zaman belki bir sıralama bile yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar, sağlıcakla kalın.